Burada eşeğin gözesi diyorlar. Onun üstü yine kesim, yığıntılar. Güzel. Etraf orman. Yol açmışlar. Bu yolda nakliyat yapacaklar. Köye beş yüz metre bile yok, böyle sık orman. Sanki hiç kesilmemiş duruyor her taraf. Şuraya bak. Vurmuş kırmış ağacı.
Ver onu ver. Sana bak. Hakikat ver. O şapayla diyor. Sen Yok yok.
Çekti mi bir defa?
O, o zaman çekme.
Çekiyorum, çekiyorum.
Çek, çek, çek.
Sessiz de alıyorum, sessiz de.
Yok. Yok. Çekmem. E çekeceksen yoksa yok.
İyi çekiyorum, sen konuş.
Ha, hayır ha.
E, gölge olur
Ha, konuşur şimdi.
Ol, olmaz işte sen sen dur.
bura. Oh.
<laughs> E hadi bir nutuk atın da.
He.
Ha, at şimdi at hoca.
Hadi. <laughs> Ne diyelim? Kartop, kartop. Ulan bir de gelin duyar da küser, alma lan, onu alma. He? Küser Medine küser. Peki. Tamam mı?
Tamam, tamam. Senden topçu güzel çıkıyorsun ya.
Ne?
Topçu yine sen çok güzel çıkıyorsun.
Ya. Güzel adam da ondan onlar.
Vay, vay Mehmet, vay Mehmet.
<laughs> Yoruldu ama.
Yaşa.
Hmm,
Gel, otur.
yirmi üç Ağustos iki bin yedi.
Ama sabahtan ezan okudu, buraya camiye gelmedi.
Paramı verelim, param kurban olayım.
Aa, çekiyor bak ona göre. Bir de Süleyman geri çık.
Al, al şöyle. Ha.
Haydi.
Gel, amca sen de.
Konuş.
Ha, işte geçmişten geç.
Bu.
Sen sen gel.
O Boğaz'da beni nasıl beklediğini, nasıl arabayla geldiğini işte o oraları bir anlat bakayım nasıl oldu, ne var? Ha.
Belki yerlendirin hepsi büyüdü.
Amca yiğit adam. Sonra az çok her şeyden de çıkan bilen adam. Uyanık adam.
Ne mi geliyor lan?
Yardımdan da kaçmaz. Ben iki defa, üç defa Boğaz'da rastladım, beni bırakmadı. Böyle oradan çuvalları şey oldu, şuna şuraya kadar geldi.
Sen konuş pehlivan.
Ha.
Konuş.
Hatırlıyorsun değil mi?
Valla ne bileyim bu dünya
Sen de ona başkanın babası.
Ya bugün hiç kimse yok.
Hı.
Komşularımız hep gitti. Yalnız kaldık.
Ha, hoca olmuşsa bir
Allah yardım etsin
Kes, kes,
namaz
bize.
kebabı kes.
kıldıramıyorsun. Daha ne hoca bu biz var?
Döner de keseceğim kimse yok.
Biz imam değil, biz imam değil, hocayız, hoca.
Ha, bırak da adı hoca sayılır.
<laughs> İmam değil.
Vallahi ya.
Kes Feyzo, kebabı kes bunu, kes.
Ha.
Aa, hadi ya, normalde sana öğretmen var. Allah.
Sakalınız var, siz kıldırın ya.
Yok mu? Hoca gitmiş mi? Yok mu?
Yok. Aha Ömer çek, hiçbir yere ellemeden çek. Sen de tut.
O zaman yaşla kuru sakal karıştı.
Köyü mü çekiyorlar, bizi çekiyor.
E bir dur, minaraya minaraya.
Abi bizi çeksene sen nereye götürdün?
Aha çekeyim.
Köy görünmez ki orada.
Görünür, görünür.
Hazırlığın büyük oldu.
Görünür.
He, küçücük.
Bak çek.
Ortanca.
Ortancası.
Bizden taraf komşuluğa çok selam söyleyin.
Ne zaman?
Büyüklerin gözlerinden, ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Yaşa be.
Senden başka büyük var mı ya?
Var.
Ha, tam İstanbul'da kim büyük var?
Bak yarın Arkadaşlar var yanına gidiyor.
Büyük Allah var.
Bu gördüğün Zeki. Sizin oraya gelince sorun Korkmar'da arkadaşları var.
Yanımda Fezo. Ey keskindir. Kışkıladı mı tutar.
Hele bu kırda buramış da Korkmar'a gidiyor.
Lan kor nereye gider aptal?
Esnaftan.
Teşekkürler.
Tamam.
Tamam.
Ses alıyor musun?
Buna basıyorum.
Yok yok.
Ondan konuşuyor ya, korkuları bırak.
Yine diyorsun hep Osman'a kes.
Alıyor musun hoca?
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Babaya da kes bir tane babaya.
Bu da mı radyoda?
Ömer nereden geliyor?
Ha.
Ömer.
Ömer.
Engin.
Ömer o da mı radyoda?
Ulan Engin'e selam söyleyin.
yok, yok. Hey.
Bu kaynatası çok mu?
Yazdın mı radyo?
Yok yazma ya yaz.
Radyo bak yaz herif. Ha yazdım radyo.
Raco'ya yazacaksın. Raco'ya zaten fazla parayı o getirmiş.
Adam dedi, Osman'ı ayırıp Ömer'i seçemez o. Ona yazdım, ona yazacağım.
Öyle görüyorum ki para alıp Ömer ödeyecek.
Engin'e de vereceksin.
Öyle şey mi olur ya?
Recep var içeri onlar
Engin lisesini de sana, sana Şimdi hep bu Recep'e mi oynarlar yani? Başka kimse yok da. Ulan Recep iyi adamsın sen bilirsin. İyi adamın ki çünkü para kazanır getiriyor.
Benim elim zor, ver onu da Osman'a ver.
Fezo.
O etti.
Bir tane vereceğim, bir tane de kes götürüyorum pincere, ben evle gelir, evle.
Oldu, oldu.
Evle gelir.
Süleyman da altınlar geldi mi?
Geldi dedi.
Altınlar nereden gelir?
Ama ben bilmiyordum o dedi.
Zeki abinin suçu yok.
Çek Hasan dayı çek.
Çek Hasan emmi.
Böyle bir gün bulunmaz.
Bak et yemiyor Fahrettin Hoca. Ete bakayım. Ha hoca ha.
Eski günler.
Geleceğiz Memo'la.
Eski.
Şişi hep.
Ama bana bak, bunu da götürsün İzo'ya göstersin dersin senin çölünde yapıyorduk bu amcamı. İzo'ya selam da söyle.
Yağlı yerine vur bana Fezo.
Bak Süleyman dayı diyor ki bana yağsız yerini vur.
Yağlı yağlı.
Yağlıymış, yağlı, yağlı.
İki tane de kes götüreyim tamam. Evle gelir.
Kebabın üstüne de tavuk şeye gider.
Adında ne yazmış biliyorsun?
Sağa gider.
Hoca yazmış.
Hoca yazdı.
Götür fincan abla aç altınları getir. Yoksa
Burası Sarıtaş'ın sırt. Karşı bizim köy. Tarih iki bin iki. Evet, köy. Yanığın dolayı. Geliyorsun eğri çamın altı. Güneşe doğru geliyor. Evet. Sarıtaş'ın düz. Havuzun su. İşte Örüce taraf. Karşı Oltu'nun dağları. Dalanın sırt. Kurumların başı. Sırtlarda. Yine geliyoruz. TurnalıKöyü, güzel köyüm. Sana doyamadım köyüm. Elveda köyüm. Dağları, ovaları, her şeyi güzel. Sarıtaş'ın inişi. Çukur gözü. Okey.